Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yeleklik model anlatacağım. Umarım beğeneceğiniz bir model olur. Ben çok beğendim hanımlar. Şöyle hem kolay hem çabuk ilerleyebilen ve güzel bir model anlatacağım. Modelimi isterseniz yelekten kullanabilirsiniz. İsterseniz bebek battaniyesi, bebek yünü kullanarak, astar kullanarak yapabilirsiniz hanımlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Güzel bir model anlatacağım. İpim şöyle Alize Angora Gold, şöyle 28 numara ipimin renk numarası hanımlar, 28 numara. Şöyle etiketimizi çıkaralım. Modeli ben lastik üzerine kuracağım hanımlar. Siz isterseniz trabzanlar üzerine kurabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum hanımlar. Zincirlerimiz şöyle 7 ve katlarından oluşuyor. Artı 5 zincir çekiyoruz hanımlar. 7 ve katlarından. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekil artı 5 tane hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. Siz isterseniz zaten zincir olduğu için zincirinizi hiç saymadan çekersiniz. Modelinizi kurarsınız. Fazla kalanı kesebilirsiniz hanımlar. O şekilde yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Sadece katlarını söylemek istedim. Son zincirimi tutuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım ve tuttum zincire battım. Şöyle 1, 2 zincirimle beraber 2, bir sonrakine battım. 3, şöyle 4, 5 ve şöyle 6 tane şöyle yeleklik yapacağımız zaman hanımlar ön lastiğini kurmak için burayı bu şekil 6 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, ipimi doladım. 1, 2, 3.'ye batıyorum, 2 atlıyorum, 3.'ye batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 5. 5 tane trabzanımı yaptım. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. 1 2 atlıyorum, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan 1, bir sonraki zincire battım 2, bir sonraki zincire batıyorum 3, 4 5. 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 2 atlıyorum, üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5. Hanımlar bu şekilde beşer beşer trabzanımızı yapıyoruz. Arada 2 zincir, 2 zincir de alttan atlıyoruz. 1 2 zincir, 1 2 atlıyorum, üçüncüye batıyorum. Bu şekil modelim devam ediyor. Ben bunu bu şekil sıra sonuna kadar devam edip geleyim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Sonunda da 5 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, dönüyorum hanımlar. İlk trabzanımın tepesine şöyle sık iğne olarak batıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane trabzanım var. 5 tane sık iğne yapıyorum. Şu araya batıyorum, bir tane sık iğne. Diğer trabzanların tepesine battım. 1 2 3 4 5. Araya battım. Zincirin içine bir sık iğne. Diğer trabzanların tepesine 1 2 3 4 5. Bunu da bu şekil sıra sonuna kadar hanımlar sık iğne olarak devam ediyorum. Yapıp geliyorum. Evet hanımlar. Hanımlar şuraya ben iki tane sık iğne yaptım. Şu zincirlerin içine baştaki bana biraz kastı gibi geldi. Şurası. Ben bunlara ikişer ikişer sık iğne zincirin içine girdim. Öyle yapabilirsiniz. Şöyle 4 Burada 6 tane trabzanım, 5 ve zincirime batıyorum. 6. sık iğnemi yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir çektim, döndüm. Modelimizin ön yüzüne geldik. 3 zincir çekiyorum. 1 2 kere doladım. Pardon hanımlar, burada değil. İpimi doladım. Birinciye değil ikinciye. Şurası lastiğimizin önü. Yeleğimizin ön lastiği olduğu için buraya model kurmuyorum. Sadece lastik olarak burayı devam edeceğim hanımlar. 1 2 3 4 5 6 tane trabzanım oldu. Bir zincir çektim. İpimi 1 2 kere doluyorum. Hanımlar burada 5 tane trabzanımız var. Ortadaki trabzana bakın. Şöyle ortadaki trabzanın beline batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. İpimi bir kere doluyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şu trabzanımızın bir öncesine bakın, şuraya batıyorum. Şuraya batıyorum. Burada 1 2 üçüncüye, buradan sayıyoruz. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle 1, aynı yere battım. 2, bir sonraki trabzanın tepesine battım. 3 tane trabzan yaptım. Şu trabzanımızla beraber 4 oldu. 1 2 kere doluyorum. Bakın ortadaki trabzanın yine aynı yere batıyorum beline. Şöyle 1 2 2 2 çekiyorum. Bir zincir çektim. Bakın 1 2 3 4 5 trabzanımız yine oldu hanımlar. İpimi iki kere doladım. Bir zincir çektim. iki kere doladım. 1 2 üçüncüye tam ortaya trabzanın beline doluyorum. Aynı şekilde 1 2 2 2 çekiyorum. İpimi bir kere doladım. Hemen bakın tepesindeki şu trabzanı sık iğneye batıyorum. Bir trabzan. Burada da bir trabzanımız vardı. 2. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzan. Bir sonrakine battım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Yani toplam 4 trabzanımız oldu. 1 2 3 4. 1 2 kere doluyorum. Aynı trabzanın beline hanımlar doluyorum. Şöyle önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5 trabzanımız oldu. Bir zincir çektim. İpimi iki kere doluyorum. Diğer modele. Ortadaki trabzanın beline aynı şekilde. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. İpimi bir kere doladım.
Bakın şu beline doladığımız trabzanın tam tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 oldu. Aynı yere tekrar battım. Üçüncü trabzan. İpimi doladım. Bir sonraki sık iğnenin içine dördüncü. 1 2 kere doluyorum. Aynı trabzanımızın beline doluyoruz. Ve 5 trabzanımız oldu hanımlar. Bir zincir, iki kere doluyorum ortadaki trabzanın beline. İpimi doladım. Şu trabzanımızın tam tepesindeki sık iğneye batıyorum. Şöyle 1 2 oldu. Aynı yere battım 3. Bir sonraki trabzanın tepesine 4. 2 kere ipimi doladım. Şu trabzanın beline doladım. 5 oldu. Bir zincir ve aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Ben bunu sıra sonuna kadar yapayım. Beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Son modelimizi 1, 2, 3, 4 tane trabzanım oldu. 2 kere doluyorum. Yine aynı trabzanın beline, ortadaki trabzanın beline doluyorum. Şöyle kenarı da beraber yapalım hanımlar istedim. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Şurada bir zincir çekip dönmüştük ya sık iğneyi. İçine batıyorum. Şöyle bir kenar trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim, döndüm hanımlar. Şu çektiğimiz zincirin içine şöyle batıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. Tek tek trabzanlarımın tepesine battım. 1 2 3 4 5. Araya girdim. Şöyle 6. Aradakini saymıyoruz zaten hanımlar. Tepeleri tek tek batıyorum. Bir trabzanlar yapıyorum. 1 2 tane sık iğne yaptım araya. Tekrar trabzanların tepesine 1 2 3 4 5 1 2 tane sık iğne de araya yapıyorum kasmasın diye hanımlar. Tekrardan tek tek bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Yapıp geliyorum hanımlar. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi geldim. 1 2 3 zincir çektim, döndüm hanımlar. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Yeleğimizin ön bandı olarak ayarladığımızı 6 tane trabzan, 6 sık iğne.
Üstüne 6 trabzan. 1 2 3 4 5 6. Burada tekrar hanımlar bir zincir çektim. 1 2 kere doluyorum. Bakın yine 5 tane trabzanımız var. 1 2 3. Tam ortadaki trabzanın beline doluyorum. Şu şekil. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Bir kere doladım, hemen tepesindeki bakın sık iğneye batıyorum. Şu ortadakinin tepesine. Şöyle 1 2 trabzanımız oldu. Aynı yere tekrar battım. 2 3. trabzan. Bir sonrakine battım. 4. trabzan. 1 2 kere doladım. Bakın şu trabzanımızın beline tekrar doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyoruz. Bir zincir çektim, 2 kere doladım. Diğer modele geçtim. 1 2 3. Tam ortadaki 5 tane trabzanımız var. Trabzanın beline ipimi doladım. Tam battığımızın tepesine 1 2 aynı yere battım, 3, bir sonrakine battım, 4, 1 2 kere ipimi doluyorum. Aynı trabzanın beline dolayıp şöyle 5. trabzanımızı yapıyoruz hanımlar. 5. Şöyle küçük küçük kalpler oluyor hanımlar. Çok tatlı bir model. Bir zincir, iki kere doladım. Modelimiz aynı şekilde ilerliyor hanımlar. İpimi doladım. Tam battım trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğneye şöyle 1 2 trabzanımız oldu. Aynı yere tekrar batıyorum. 3, bir sonraki trabzan sık iğneye battım, 4, 1 2 kere doladım ve aynı trabzanın beline dolayıp şöyle trabzanımı yapıyorum. 5 trabzanım olmuş oluyor hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Modelimizin arka yüzünde sık iğne olarak geçiyoruz. Ön yüzünde modelimizi bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Ben biraz daha yapıp ilerleteyim. Modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle birazdan karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, bakın modelim çok güzel oldu. Hem çok kolay hem de çok güzel, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Ben çok beğendim. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü de bu şekil.
Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımda anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarımda da Instagram'da, Pinterest'ten, TikTok'ta da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de takip edebilirsiniz hanımlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.